Manada ses getirdi. 80'den fazla ülkede bu girişim, bu proje haberleştirildi. Yine ülkemizde bu proje hem sevildi hem de araç gün yüzüne çıktığında, göründüğünde kamuoyu tarafından da çok beğenildi. Özellikle sosyal medyada çok olumlu değerlendirmeler yapıldı. Tabii tüm bunların detaylarını konuşacağız. Merak edilen birçok konu var. Onlara da değinmeye çalışacağız ama benim özellikle dikkatimi çeken bir söyleminiz var. Cep telefonlarının başına gelen otomobillerin başına da gelecek şeklinde. Bu konuyu merak ederiz. Otomobillerin başına gelecek olan ne? Buyurun.
<laughs> Ceyhan Bey gelmeye başladı aslında. İsterseniz şuradan başlayalım.
Buyurun.
Baktığımız zaman otomobiller her geçen gün akıllı bir cihaza dönüşmekte ve akıllı cihaza dönüşmesiyle de yeni bir yaşam alanına doğru gelişmekte. Bunun temeline baktığımızda müşterilerin, tüketicilerin, kullanıcıların hepsinin beklentilerinin değiştiğini görüyoruz. Çünkü bu beklentilerin değişmesinin altında da yine teknolojinin gelişmesi ve megatrendlerin tetiklediği gelişmeler var. Onlara da şöyle baktığımız zaman tüm dünyada her şeyden önce teknolojinin gelişmesiyle ve dijitalleşmenin ilerlemesiyle akıllı hale gelen cihazların bir tarafta ama öbür tarafta da sosyal yaşantımızda, sosyal hayatımızda teknolojinin yine gelişmesiyle ortaya çıkan akıllı yaşam alanlarının, akıllı evler, akıllı cihazlar, akıllı şehirler bizi bir şekilde rahata alıştırıyor ve otomobillerin de bu tüm sistemin içerisinde akıllandığı bir ortamda tabii ki çok farklı bir amaç ve anlam kazanıyor. Yani olayın temelinde insanın DNA'sında belki hem rahatlığa bir tarafta alışmak var hem de öbür tarafta paylaşım, teknolojiye uyum, yeniliklere adaptasyon anlamında bir heves var. Bunların hepsini topladığımız zaman tabii ki tüm dünyadaki gelişmelerin yeni dünyada özellikle yeni nesil araçlarla ve teknolojinin gelişmesiyle yeni gelişen pazarlarda yer edinmek üzere bir kavga, bir hatta savaş var diyebiliriz.
Hı hı. Evet.
O anlamda baktığımızda geçmişte işte cep telefonunda bu değişimleri, teknolojideki gelişmeleri yaşayamamış, sağlayamamış, transformasyonlara, dönüşümlere sağlayamamış firmalar nasıl kaybolduysa otomobilde de benzer bir sıkıntı olacak diyoruz, görüyoruz da zaten.
Evet.
Ve onun yanında tamamen müşteri beklentilerini özümseyebilmiş, teknolojiyi iyi kullanabilen, yeni nesil Teknolojilerle beraber cihazları akıllı hale getirenler de birden işte ismini söylememize gerek yok.
Hı hı.
Gördüğümüz gibi piyasada milyar dolarlar seviyesinde, 100 milyar dolarlar seviyesinde pazar değerleme şeylerine ulaşabiliyorlar, değerlerine ulaşabiliyorlar.
Evet. Peki Sayın Karakaş, bu Togg'un bu konudaki yaklaşımı nedir? Yani bu nasıl bir takvim içerisinde gerçekleşecek? Nasıl bir fırsatlar zinciri oluşturuyor?
Tabii ki Ceyhan Bey, her şeyden önce bu mega trendleri, teknolojinin kırıldığı noktalar biz bir fırsat olarak görüyoruz. Paradigmaların değiştiği bir zamandayız.
Hı hı.
O nedenle de 150 senedir otomobil üretiyor olmanın yeni dünyada çok fazla bir kıymet harbiyesi yok. Dolayısıyla o yarışta, yeni yarışta, özellikle yeni teknolojilerle herkes yarış çizgisinin 3-5 sene önünde arkasında hizalandığı için yani bizim de burada çok ciddi bir fırsatımız olduğunu görüyoruz. Biz bu olaya nasıl yaklaşıyoruz? Biz temelde bu değişimlerin hepsini yeni nesil bir araç geliştirerek ve bu yeni nesil aracı daha sonra belki fırsatımız olursa mobilite ekosistemi tabir ettiğimiz bir sistemin içinde konumlayarak ilerliyoruz.
Evet, evet, evet.
Yani bunun zaman dilimine baktığımızda da biz kendimiz Togg'un planlarını 15 senelik süresi için planladık. Tabii ki ondan daha da uzun sürecek ama önümüzdeki 7-8 sene içerisinde gerek otonom sürüşün daha yakınlara gelmesiyle, gerek bağlantılı teknolojilerin akıllı şehirlerle entegrasyonuyla bunlar önümüzdeki 7-8 sene içerisinde çok hızlı bir şekilde hayatımıza girecek.
Hı hı. Evet, Gürcan Bey, ben tam da bu noktada mobilite ekosistemini biraz açalım, biraz değerlendirelim istiyorum. Siz dediniz hali hazırda yıllardır otomobil üreten çeşitli şirketlerin olduğunu biliyoruz. Bunların tecrübeleri olduğunu biliyoruz ama mobilite ekosisteminin burada anahtar kelime olarak ortaya çıktığını görebiliyoruz.
Hı hı.
Bunu biraz detaylandıralım mı?
Tabii ki seve seve. Hatta önce bir ekosistemle başlayalım. Biz arkadaşlarla kendi aramızda ilk yola çıktığımız dönemlerde bunu tartışırken en doğru cevabı aslında sözlükte bulduk.
Evet.
<laughs> Ekosistemin sözlükteki tanımıyla der ki canlı ve cansız varlıkların birbirleriyle etkileşimleriyle oluşan ve birbirlerini besleyerek süreklilik arz ettikleri bir düzendir der.
Hı hı.
Şimdi o anlamda baktığımızda mobilite ekosisteminde yine bir akıllı cihaz veya birçok akıllı cihaz var, insanlar var, insanların hayatı var, birbirleriyle etkileşiyorlar, birbirleriyle yeni iş imkanları, potansiyeller tetikliyorlar ve dolayısıyla teknolojinin de gelişmesiyle, özellikle bağlantılı teknolojilerin de gelişmesiyle daha güvenli, daha verimli, daha hızlı ulaşım imkanlarının sağlandığı, ilave fonksiyonların, hizmetlerin yaratılabildiği, dijital bir ortamda, dijital bir araçtan da bahsettiğimiz için her adımda dijital imzalar bırakıldı.
Hı hı.
O verilerle belki dünyada hiç tahmin etmediğimiz insanların ihtiyacı olacağı verilerle iş imkanlarının doğacağı bir sistemden bahsediyoruz ve bu sisteme entegre olabilmekten bahsediyoruz.
Evet.
Peki yine aracın tanıtım sürecinde ifade edilen bir slogan vardı. Togg bir otomobilden daha fazlası.
<laughs>
Evet, burada neyi kastediyoruz?
Burada kastettiğimiz şu, yani her şeyden önce sadece bir otomobil yapmak üzere yola çıkmış olsaydık, 150 senedir otomobil üreten şirketlerle rekabet ediyor olacaktık.
Evet, yine çeşitli söylemler vardı. Yani biz niye dizel araç ya da benzinli araç ya da hibrit araç üreterek bu duruma başlamadık, bu projeye başlamadık şeklinde yine söylemler vardı.
Veya hibrit. Aynen. Şimdi biz çok önceden yani şirketimizin kuruluş aşamasında otomobilin etrafında gelişecek olan sistemi, daha sonra mobilite ekosistemi olarak tanımladığımız sistemi gördük, öngördük. Bunu teknolojinin gelişmesiyle öngördük, bunu yeni ortaya çıkacak iş potansiyelleriyle öngördük. Bunu öngörebilmemiz için de açıkçası yeterli sebebimiz vardı. Biliyorsunuz bizim hissedarlarımız, babayı tabir edilen hissedarlarımız, baktığınız zaman <clears throat> Türkiye'nin en büyük perakendecisinden, Türkiye'nin en büyük telekomünikasyon operatöründen, dijital operatöründen, Avrupa'nın en büyük televizyon üreticisine kadar, savunma sanayinde teknoloji birikimine kadar ve Türkiye'nin en büyük ticari, yani NGO'su olarak tabir ettiğimiz Odalar Borsalar Birliği olarak ciddi bir yetkinliğe sahip.
Hı hı.
Dolayısıyla herkesin bilgi birikimlerini birleştirdiğimiz zaman bu geleceği daha erken gördük ve o nedenle de bu yola çıkabildik diyebiliriz.
Evet. Yine geçtiğimiz günlerde bir yılda yapılanlar başlıklı bir kamuoyunu bilgilendirme tanıtım ve toplantısı yapılmıştı. Yine burada teknik özellikler ve donanım listesinin tamamlandığı ifade edildi. Bu yeni eklenen özellikler ne? Hangi araç, hangi donanımları göreceğiz Togg aracında?
Şimdi öncelikle şöyle isterseniz o süreçten biraz bahsedeyim.
Evet.
Biz yola çıkmazdan önce tüketicimizi, kullanıcımızı ve hedef kitle olarak belirlediğimiz potansiyel kullanıcılarımızı öncelikle inceledik. Nelere ihtiyaçları var, onlarla beraber oturduk. Nasıl bir otomobil hayal ediyorlar, nasıl bir akıllı cihaz hayal ediyorlar ve bu doğrultuda da o beklentilere nasıl karşılık verebiliriz baktık. Bu bir taraftan. Öbür taraftan günümüzde kimlerle rekabet etmemiz gerektiği konusunda da bir araştırma yaptık. Dolayısıyla kimlerle rekabet etmemiz gerekiyor dediğimiz zaman örneğin 2022 yılında, 2023 yılında bizim faaliyetlerimizin başlayıp arttığı dönemlerde kimlerden pazar payı almamız gerekiyor ve o araçların, o rakiplerin ne gibi özellikleri var baktık. Ve bunların hepsini birleştirdiğimizde ortaya şöyle bir şey çıkıyor.
Hı hı.
Birincisi, Türkiye Önemli bir pazar, büyüyen bir pazar ama aynı zamanda ihracatı da hedefleyerek küresel rekabeti de ön planda tutabilecek şekilde biz aracımızı tasarlamalıyız ve ona göre de üzerindeki özellikleri öyle planlamalıyız.
Evet.
Dolayısıyla bir taraftan aracımızın stil tabir ettiğimiz dış görünümünü ön planda tutup bu konuda menzilde
Evet Sayın Karakaş, onu biraz detaylandıralım istiyorum. Evet, yani her ne kadar biz millet olarak evet aracın çeşitli özellikleri, teknolojik imkanları tamam bunlar çok önemli ama biz millet olarak biraz da aracın dış görünüşüyle ilgileniyor gibiyiz.
şöyle ki birincisi evet biz zevkliyiz. Yani toplum olarak zevkliyiz ve güzelliği seviyoruz. Yani güzel görünen, yakışıklı olan ve birbiriyle proporsiyonları uygun olan, dengeli olan tasarımlar bizim hoşumuza gidiyor.
Evet.
Dolayısıyla baktığımız zaman da aslında ülkemizde en fazla satan otomobillerde de benzer özellikleri bulabilirsiniz. O nedenle zaten biz hedef kitlemize gittik, onlara sorduk. Aslında tabiri caizse bizim otomobilimizi hedef kitlemizle beraber tasarladık. Bunun için de 150 bin saate yakın zaman harcadık. Bunu her işte yaptığımız gibi bulabiliyoruz Türkiye'de, dünyanın en iyisi Türkiye'deyse, Türkiye'de değilse neredeyse gidip onlarla beraber yaptık.
Hı hı.
Tasarım konusunda dünyanın en iyisi Pininfarina'ydı. Biliyorsunuz Ferrari'leri, Maserati'leri de tasarlayan şirket ve Murat Günak'la beraber ki herhalde anlatmamıza gerek yok, konusunun uzmanı bir arkadaşımızla beraber biz aracımızı dışarıdan baktığımız zaman hedef kitlemizin talepleri doğrultusunda bir yalın, çok böyle karmaşası olmayan, girişleri, girintileri, çıkıntıları olmayan yalın ama aynı zamanda prestijli olarak tanımladık. Çünkü bu şekilde bir araç isteniyor. Öbür taraftan hatları keskin olsun, saldırgan olmasın, keskin olsun ama öbür taraftan özgüven.
Evet. Biraz millet olarak bizim özelliklerimizi de yansıtıyor gibi.
Aynen, yani biz kimsek <laughs> netice itibariyle zevklerimiz de o doğrultuda gelişiyor.
Evet.
Dolayısıyla aracımızın dışından baktığımızdaki özellikler bunlar. Fakat teknolojisi tamamıyla yeni olacağı için özellikle batarya teknolojisi, lityum iyon teknolojisi, biz aracımızın dışında çok fazla değişiklik istemedik. Yani hedef kitlemiz çok fazla değişiklik istemedi ama içerisini açtığımız zaman onların ifadeleriyle teknoloji fışkırsın istedik. Yani her tarafında teknoloji kullanılsın istedik. Dolayısıyla siz bizim otomobilimizi açtığımız zaman içeride boydan boya bir ekran görüyorsunuz.
Hı hı.
Boydan boya bir ekran şu an dünyada henüz seri üretimde kullanılan bir yöntem değil. Bir şirket bunu kullanmak üzereydi ama Çin'deki bir şirket faaliyetlerini durdurdu.
Hı hı.
Biz bunu şunun için istedik. Bir, Aracı kullanan açısından baktığımızda her zaman için bir ekran var. Hatta ortada da bir ekran var. Ama yolcular açısından baktığımızda, yani aracı kullananlar ağırlıklı olarak yolcular da olduğu için onlara yönelik özellikle onların koltuğunun önünde veya arka koltuklardan görülebilecek şekilde onlara hizmet verecek bir fonksiyon yok.
Hı hı.
Dolayısıyla bunları düşünerek bu şekilde geliştirdik ve onun da haricinde işte aracımızın viteslerini bir joystick gibi kullanabileceğimiz bir yöntem kullandık. Yani dolayısıyla aracın içerisine oturduğumuz zaman tüm elegansının yanında, prestijinin yanında aynı zamanda teknolojisini de görüyoruz.
Hı hı. Evet. Yani sadece sürücüye değil, yolculara da birçok yenilik imkanı tanınmış oldu.
Kesinlikle, kesinlikle hiçbir zaman ayırmadık zaten. Yani biz olayı sadece sürücü veya müşteriye odaklı olarak tasarlamadık.
Evet.
Bizim kullanıcımız her zaman için hem tasarımlarımızın merkezinde hem de tüm faaliyetlerimizde kendi arkadaşlarımıza şunu söylüyoruz. Kullanıcımıza faydası olmayan bir fonksiyon veya bir faaliyet varsa o zaman kuvvetle muhtemel bir şeyi yanlış yapıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bir katma değeri varsa doğru yapıyoruz.
Pekala. Sayın Karakaş, bir dakikalık bir ara rica ediyoruz sizden. Lütfen hatta kalın. Dönüşte kaldığımız yerden devam edelim. Siz de soluklanmış olun.
Tamam.
Çevrim içi sözlük.
Nesnelerin interneti. Her türden fiziki nesnenin bir ağ sayesinde.
Evet, devam ediyoruz değerli dinleyiciler. Türkiye'nin ilk yerli milli elektrikli arabası olan Togg otomobilinin projesinin detaylarını konuşuyoruz. Togg CEO'su Gürcan Karakaş telefon attığımızda kaldığımız yerden devam edelim. Sayın Karakaş, yine bir başka özellik, dikkat çeken bir başka özellik Use Case Mobility kavramı. Yine ileri sürüş destek sistemleri, yine ifade ettiğiniz mobilite ekosisteminin çekirdeğinin de oluşturulduğu söyleniyor ve 200'den fazla startup'tan bahsediliyor. Bunları biraz detaylandıralım mı?
Tabii ki. Ceyhan Bey, şimdi bütün bu kavramlar birbirini tamamlayan, hatta zaman zaman iç içe geçen kavramlar. Ama isterseniz ileri sürüş destekle başlayalım. Burada amacımız şu: kullanıcılarımıza daha güvenli, sürücü hatalarından kaynaklanan daha az kazalı ve daha keyifli bir yaşam sağlamak. Dolayısıyla bunun için erken uyarı olacak, destek olacak, otopilota kadar gidecek sensörlerle beraber her türlü teknoloji aracımız içerisinde baştan itibaren tasarlayıp geliştiriyoruz. Sürüş desteklerinden kastettiğimiz birincisi bu. Use Case Mobility konusu da şudur. Tüm dünyada kelimeler ne yazık ki İngilizce, teknoloji baştan onlar belirlediği için o kısmını Connected Autonomous Shared Electrified Case kısmı çok yaygın bir şekilde yeni araçları tanımlamak için kullanıyor. Fakat biz Togg olarak yola çıktığımızda şunu fark ettik. Bunun yeterli olmayacağını, özellikle yeni teknolojilerde kullanıcının merkezde olmaz ise, akıllı bir cihaz tasarlamaz isek, bu akıllı cihazı yapay zeka belki çok fazla farklı anlamlarda kullanıldığı için biz onu empatik olarak söyledik. Yani bizi anlayan, bizi tamamlayan olarak tasarlamaz isek yüksek bir teknoloji ürününün ortada olmasının çok fazla bir faydası yok. Dolayısıyla biz bu artık İngilizce baş harflerinden use case kısmını belirledik ve Use Case Mobility olarak da trademark olarak, ticari marka olarak tescil ettirdik. Hem yurt içinde hem yurt dışında. Dolayısıyla biz küresel rekabeti de tabii ki hedeflediğimiz için vizyonumuzu tanımlarken şöyle diyoruz. Biz küresel bir Use Case Mobility sağlayıcısıyız. We are a global use case mobility provider. Tersinden okuduğumuz zaman bizim yola çıkış sebebimizi anlatıyor. We are the mobility use case of Turkey. Yani biz Türkiye'nin mobility use case'i diyoruz.
Evet.
Bunun anlamı da şu. Türkiye'nin çok güzel, çok sağlam oturmuş 60 yıldır otomotiv dünyasında üretim de geliştirme de yaptığı için bir altyapısı var. Bu yalnız yeni nesil araçlarda yeterli değil. O nedenle biz mobilite ekosisteminde parlak fikirleri olan, dinamik olan, girişimci olan startupları, bizim de ilintili olabileceğini düşünüyoruz. Startupları araştırdık, inceledik. 200'e yakın startup belirledik ve bunların 150'siyle detaylı görüşmeler yaptık. 50'sini mercek altına aldık. 30'uyla gizlilik anlaşması ve bazı ürünleri hakkında uygulamalar üzerine imzalar attık. Ve bizim oradan söylemimiz bir A'dan B'ye gidecek olan herhangi bir araçtan ziyade her tarafıyla hayatımızı zenginleştirecek, kolaylaştıracak hizmetleri de sunabilecek mobilite ekosistemi içerisinde startupları da yanımıza almamız lazım.
Evet, bu da bizi dünyadaki diğer emsal üreticilerden farklı kılacak olan en önemli nokta gibi görünüyor.
Yani bu kesinlikle yani şöyle düşünün. Yani bir taraftan hem bizim startuplarımız için bugüne dek otomotiv, klasik otomotiv dünyasında uygulama alanı bulamadığı için kendine yeri bulamamışlar. Togg'la birlikte tüm dünyaya açılabilecekler ama öbür taraftan da elektrikli otomobil dünyasına bizden daha önce girmiş olan örneğin o meşhur markanın da daha yeni yeni mobilite ekosistemi doğrultusunda ilerlediğini görüyoruz. Yani sonuçta aslında yolu bir, bizim avantajımız bir yola başından itibaren aracımızı da tasarlarken bütünsel olarak yaklaşıyoruz.
Hı hı. Evet. Evet. Sayın Karakaş, vaktimiz de daralıyor. Bu noktada biraz hızlanmak istiyorum. Yine merak edilen birçok soru var. O soruları yönelteceğim. Evet, biz teknoloji, yazılım, bunları detaylı bir şekilde konuştuk. Evet, bunları anlatıyoruz ama kullanıcıların merak ettiği daha temel sorular da var. Mesela içten yanmalı motorların olmazsa olmazı işte bakım süreçlerini görüyoruz. Yağ filtreleri var, periyodik bakımlar var. Şimdi Togg geldiğinde bunların yerini ne alacak?
<laughs> Şimdi öncelikle tabii ki içten yanmalı otomobillere göre aşınan parçalar daha az olduğu için Ceyhan Bey, servis konusu daha farklı yani.
Hı hı.
Kullanıcı açısından çok iyi bir durum. Çünkü toplam kullanma maliyeti oldukça düşüyor. <clears throat> Ama onun da haricinde gerçek anlamda biz eski dünya ile yeni dünyayı ayırırken eskilik ve yenilik olarak tanımlıyoruz. Burada gördüğümüz bir iki temel şey var, konu var. Her şeyden önce aracın internette olduğu bir dünyadan bahsediyoruz. Eskiden internetin araç içinde olduğu bir dünyadan bahsediyoruz. Dongle'ı taktım, internet araca geldi. Biz ondan bahsetmiyoruz. Aracın bütün alt komponentlerinin internette olduğu. Bana beygir gücünü sorarlar. Ben de diyorum ki aracın beygir gücünü sormayın. İşlemci gücünü sorun. Prosesörün hızını sorun. Bunlar çünkü gelecekte bizleri gerçekten farklılaştıracak. Yani ne kadar servise götüreceğim, nasıl yapacağım, hangi elektronik hizmetler verecek sormayın. Biz şey üzerinden, kablosuz güncelleme ile bulut üzerinden cep telefonlarımızı günceller gibi aracımızı güncelleyeceğiz diyoruz.
Evet.
Sonuçta ayrıştığımız noktalar burada. Bir de tabii temelinde bizim fikri mülkiyetine sahip olduğumuz, markasına sahip olduğumuz, özgünlüğüyle övündüğümüz, kendimizin bize ait olan bir markası var.
Yine bizim otomobil kullanıcıları olarak en merak ettiğimiz hususlardan bir tanesi de yakıt meselesi. Evet, şimdi bu araç elektrikli olacak ama şimdi bu pilleri biz bu bataryaları nasıl dolduracağız? Bunlar için gerekli istasyonlar kurulacak mı? Yolculuk mesafesi öngörülen menzilin ötesine geçerse neler yapabiliriz gibi sorular da var.
Doğrudur. Şimdi şöyle, elektrikli araçların önünde geçmişten gelen birkaç endişe vardı. Birincisi menzil meselesiydi. Özellikle lityum iyon teknolojisindeki gelişmelerle, batarya teknolojisindeki gelişmelerle bunlar artık bertaraf edildi. Bizim örneğin aracımızda WLTP tabir ettiğimiz yeni ölçüm çevrimlerle 300 km ve 500 km menzil alternatiflerimiz var. Tabii ki bunu aracımız piyasaya çıkmazdan önce şarj altyapısının ülkemizde bir uçtan bir uca yaygın bir şekilde şarj edebileceği bir altyapının oluşmasını gerektirecek. Yani bu konuda gerek bizim tarafımızdan gerek bakanlıklarımız tarafından yeterince bilgilendirme var. Evet, 2022'nin sonunda bu altyapı olacak. Dolayısıyla bir yerden bir yere giderken eğer kilometre yetmez ise nasıl bir benzin dolduruyor isek yine şarj edeceğiz. %80'i yarım saatin altında şarj etme imkanımız var. O anlamda da menzil sorunlarımız azaltılıyor. Öbür endişelerden bir tanesi de pahalı olmasıydı. O da artık eskide kaldı. Yani elektrikli araçlar gayet net rekabet edebilir boyutta günümüzde.
Hı hı.
O açıdan da şarj sürelerinde iyileşmesiyle kafamızdaki soru işaretlerinin önemli bir kısmını teknolojik olarak çözmüş bulunuyoruz.
Hı hı. Aslında yine bunlara biraz değindik ama yine merak ettiğimiz bir husus daha var.
Evet.
Yani çeşitli küresel markaların olduğunu biliyoruz. Yine bunlarla rekabet halindeyiz. Şimdi kullanıcılar olarak biz Togg'u nasıl seçeceğiz? Yani bize diğerlerinden farklı kılacak olan ne ki kullanıcılar, vatandaşlarımız bunu alacaklar?
Her şeyden önce biraz önce söylediğimiz gibi bizim kendimizin kendi zevklerimiz, beklentilerimiz doğrultusunda tasarladığımız, geliştirdiğimiz bir otomobilden bahsediyoruz. Ve bu otomobilimizin teknolojik seviyesi üzerindeki kullanılan, yani gerçekten ön tamponun arka tamponuna kadar her türlü ürün yeni nesil.
Evet.
Yeni neslin olması bize hem toplam kullanım maliyeti anlamında hem konfor anlamında birçok avantajlar sağlıyor. Dolayısıyla biz küresel rekabeti hedeflerken ve özellikle çarpışmada 5 yıldız güvenliğini de hedeflerken çok emin bir şekilde rekabetçilikte Türkiye'de, ülkemizde olayın fiyat boyutunun da önemli olduğunu düşünerek yola çıktık. Dolayısıyla bunların hepsini aynı anda birleştirebilmek önemli bir görev bizim için ve şu ana kadar da adım adım planlarımız doğrultusunda ilerliyoruz.
Hı hı. Peki otomobil ne zaman banttan inecek? İlk siparişler ne zaman alınmaya başlanacak? Yine merak edilen hususlardan bir tanesi.
<laughs> Şimdi şöyle, biliyorsunuz genellikle bir tesisimizin şu an <clears throat> inşaatını yapıyoruz.
Evet.
Ve bizim planlarımız doğrultusunda 2022'nin son çeyreğinde banttan araçlar inmeye başlayacak.
Seri araçlarımız. Çünkü şöyle düşünün. Belki tesis, belki değil, tesisimiz daha önce hazır olacak ama biz o tesisin üzerinde deneme üretimlerinden fonksiyon testlerine kadar birçok testleri gerçekleştireceğiz. Sorunsuz, kalitesi en yüksek seviyede otomobillerimizi üretebilmek için. Araçların daha önceden satın alabilmesi, eğer şey anlamda soruyorsanız erken sipariş, ön sipariş tarzında onu kuvvetle muhtemel bu senenin ne zaman yapacağımızı bu senenin sonuna doğru karar veririz.
Evet.
Ama kuvvetle muhtemel şey olabilir. Yani seri imalattan önce belki bir miktar ön sipariş toplayabiliriz.
Hı hı.
Ama şu an için biraz erken.
Evet. Gürcan Bey, çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. Evet, birçok televizyonda, sosyal platformda Togg için gerekli bilgilendirmeleri yaptınız ama ilk defa bir radyo programına katıldınız.
Doğru.
Bizi tercih ettiğiniz için de çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Yine bu projenin gelişim süreçlerinde önemli mihenk taşları olursa biz sizi yine ağırlamak isteriz programımızda.
Tabii ki memnuniyetle Ceyhan Bey. Çok teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için.
Sağ olun.
İyi günler diliyorum. İyi yayınlar.
Kolaylıklar diliyoruz. Değerli dinleyiciler, çevrim içi otomobil Türkiye'nin ilk yerli milli elektrikli otomobili olan Togg'un proje gelişim aşamalarını konuştuk. Togg CEO'su Gürcan Karakaş telefon attığımızdaydı. Biz de programımızın sonuna gelmiş olduk. Değerli dinleyiciler, programı Abdülvahap Türker hazırladı. Teknik yapımda Soner Yiğit, mikrofonda ben Ceyhan Buran. Haftaya aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.